Zeynel Abidin Hazretleri abdest alırken titrer, terler içinde kalırmış. Ona bu halinin nedenini sorduklarında ise şöyle cevap vermiş. Kimin huzuruna çıkacağımı biliyor musunuz? Kainat sayfalarında ayetlerini yazan, kudreti ve ilmi her şeyi sarıp sarmalayan, zerrelerden yıldızlara her şeyin emrinde boyun eğdiği yüceler yücesi bir sultan. Zifiri karanlık geceyi sabaha döndürmek için heybetli güneşin vazifesinden bir an olsun şaşmayışı, dünyanın da bu sabahı getirişinden aciz olmasına rağmen besbelli ve merhametle ışığa dolanması, uyuyan her şeyin hayat bulup uyanması, kuşların gürültü yaparcasına öttüğü saatlere az kala fecr vakti, baharın az evvelindeki vakte benzer. Ve sen baharın sıcağına hasret, üşümüş bir toprak gibisin. Öyle bir sultana muhtaçsın ki üşümüş toprak altında kalbine umut versin. Hayata susamış dallarınla gücünün yetmediği arzularına güneşi, havayı, yıldızları, güneşi, kainatı sana hizmetkar edip imdat etsin. Fecr vakti İnsanın anne karnına düşmüş zamanına benzer. Sen karanlıklar içerisinde dar bir yerdesin. Öyle birisine muhtaçsın ki daracık ve boğucu o yerde elinin uzanmadığı ve gücünün yetmediği rızkını ayağına getirip ta karnının içine koyuversin. Fecr vakti dünyanın yaratılışının ilk gününe benzer. Dehşet almış bir halde gayet zayıf, güçsüz, korkmuş, yalnız kalmışsın dünya yüzünde. Öyle biri var ki korkmuş haline merhamet edip zifiri karanlığın içinden ışığı göz bebeğine gönderiyor. O ışıkla yeryüzünde ne kadar ihtiyacın varsa yetiştirip sana yolluyor. Hatırla, kimin huzuruna çıkacağımı biliyor musunuz diye sormuştu Zeynel Abidin Hazretleri. Sen kardeşim, seni huzuruna çağıran Yüce Sultan kim biliyor musun? Sabahın o vaktinde yüksek bir minareden güzel sesli bir adamla sana davet, daha doğrusu emir yollayan sultan kim? Sen kardeşim, Kimin huzuruna çıkmadığının farkında mısın? Osmanlı Devleti'nin en geniş topraklarına ulaşmasını sağlayan Sultan üçüncü Murat bir sabah namazına kalkmadığında şu dizeleri yazar. Bu dünya fanidir, sakın aldanma. Mağrur olup tacu tahta dayanma. Yedi iklim benim deyi güvenme. Uyan ey gözlerim gafletten uyan. Uyan uykusu çok gözlerim uyan. Benim Murat kulun suçumu affet. Suçum bağışlayıp günahımı refet. Resulün sancağı dibinde haşret. Uyan ey gözlerim gafletten uyan. Uyan uykusu çok gözlerim uyan. Sen kardeşim hala kimin huzuruna çıkmadığını biliyor musun? Ya Fatma, kalk namaz kıl. Sakın babam peygamber diye ihmal etme. Allah'ın rahmeti olmadan ben de bir şey yapamam buyuruyor Allah'ın elçisi. Ve Allah buyuruyor ki güneşin zevalinden gecenin karanlığına kadar belli vakitlerde namazı kıl. Bir de sabah namazını kıl. Çünkü sabah namazı şahitlidir ve ona şahitlik edenler de meleklerdir. Allah senin sabah namazına melekleri şahit tutturuyor. Neden biliyor musun kardeşim? Çünkü nefis ve şeytana rağmen soğuk havaya, sıcak yatağına ve uykunun en tatlı yerine rağmen Allah'ı her şeyden daha çok sevdiğinin ilanıdır sabah namazı. Ve bu halin meleklerin seni hayranlıkla seyredeceği bir haldir. Sabah namazının iki rekatı dünyadan ve içindekilerinden daha hayırlıdır buyurur Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Çünkü sabah namazı herkes uyurken sevgililerin en sevgilinin huzurunda huzur bulmasıdır. Gün içinde başına gelecek belalara karşı dik ve sağlam durman için en sağlam dayanak noktasıdır. Sünneti dahi dünya üzerindeki her şeyden daha hayırlı olan bu hazineyi birkaç saat uykuya değişmek akıl kârı mıdır? Yetmedi mi kardeşim bu dünyanın sevdiğin ne varsa eninde sonunda seni terk edip mahzun bırakışını? Hala anlamadın mı her vakit değişip dağılan bu diyarın seni asla mutlu edemeyeceğini? Anlasana kardeşim, sana dünyadan daha hayırlı sonsuz bir cennet gerek. Sizi atlılar kovalayacak bile olsa sabah namazının iki rekat sünnetini terk etmeyin. O dünyanın tamamından hayırlıdır buyuruyor Efendimiz. Şimdi anladın mı sabah namazını kılmayarak nasıl bir şeyi kaçırdığını? Artık anladın ve artık inşallah sabah namazlarını kaçırmayacaksın. Seni sabah namazına kaldıran alarm değil imandır. Ama yine de sebeplere başvurmamız lazım. Sabah namazına kalkabilmek için size birkaç taktik vereceğim. Mesela telefonun alarmını birkaç defa kurup kendinden uzağa koyarsan kalkma ihtimalin daha fazla olabilir. Ya da evden birine seni kaldırması için rica edebilirsin. Eğer bu ve bu gibi taktikler sabah namazına kalkmada işe yaramıyorsa geriye tek bir çözüm kalıyor. Ee, bunu içiyorsunuz, istemeseniz de zaten kalkıyorsunuz. Allah'a emanet.